Samsun'da kendisini darp eden husumetlisini iddiaya göre arkadaşı ile birlikte saldırı düzenleyerek öldüren zanlılar tutuklandı. Tekkeköy ilçesi 19 Mayıs mahallesindeki bir çay bahçesi önünde bir hafta önce meydana gelen olayda iddiaya göre Alihan Kıllı ile Batuhan Şakir B arasında eski bir husumetten dolayı kavga çıktı. Olay anının görüntüsü bir vatandaş tarafından cep telefonu ile kaydedilip sosyal medyada paylaşıldı. Görüntüleri gören Batuhan Şakir B yanına arkadaşı 17 yaşındaki KK'yı da alarak çay bahçesi önünde karşılaştığı Alihan Kıllı'ya hem tabancasıyla hem de tüfekle ateş açtı.
Yolu açın, yolu açın.
Ağır yaralanan Alihan Kıllı kaldırıldığı Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Olay sonrası yakalanan Batuhan Şakir B ile KK çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.